Merhabalar, hoş geldin, sefalar getirdin. Pokemon Let's Go Pikachu bir seri değil, sadece her seferinde yeniden yeniden oynamaya çabalıyoruz ve deneyimliyoruz başarıp başaramayacağımızı. Eğer eski bölümleri, önceki bölümleri izlemediyseniz açıklamalardan ulaşabilirsiniz. Her neyse, şurada Pikachu var. Fakat biz zaten Pikachu eğitmeniyiz. O yüzden etrafta bulduğumuz bedava şeyleri ve her türlü yeni Pokemon'u yakalayıp yolumuza devam edeceğiz. Nasılsın? Umarım sen ve ailen oldukça sağlıklısındır. Son zamanlarda biraz pandemiyle alakalı tedirginlikler ve sıkıntılar da artmaya başladı. Umarım sen ve ailen için herhangi bir sorun ve sıkıntı yoktur. Her şey güzel gidiyordur umarım senin için. Bir Pokemon savaşına ne dersiniz? Hadi bakalım. <laughs> Bu serinin çok sakin olacağı konusunda anlaşmaya varmıştık ve zaten çok fazla arkadaşımız tarafından ilgi gören bir seri değil. O yüzden ben yine aynı sakinlikle, aynı ruh haliyle devam edeceğim. Biraz ara vermek zorunda kalmıştım bir önceki bölümle en azından kendim oynamak için. Ama her şey şu an için keyifli gidiyor. Double kick'le sanırım başarabiliriz Weedle'ı bayıltmayı. Tamam, buralara ilk etapta alışacağız, sorun yok. Bir double kick daha. Yani çok fazla efektif olmadı kesinlikle. Pikachu ile yapacağım diğer normal saldırılar da fazla efektif olmayacaktır ama yani en azından denedik. Gereksiz bir Thunder Shock denemesi hiç işe yaramayacak ama yine de yapasım var. Hem de animasyonları bir görmüş oluruz. Aa, acaba çok mu yanlış düşündüm? Galiba çok yanlış düşündüm. Bütün partim XP kazandı. Nidoran 7. seviyeye ulaştı. Çok güzel. Güle güle. Teşekkür ederiz. Hem Poke dolar vermeleri hem de beraberinde Poke topu vermeleri çok hoşuma gidiyor. Bedava şeyleri severiz biliyorsunuz. Bu arada partimizin ne durumda olduğunu bilmeyen arkadaşlar varsa hemen şöyle bir göz atalım partimize. Dostumuz var, Pikachu'muz, Pidgey'miz var, Oddish'imiz var, Nidoran. Nidoran'ın iki cinsiyetini birden yanımızda taşıyoruz. Bir de Spearow'umuz var. Pokemon değiştirmek istediğimizde ne yapıyorduk? Bir saniye. Pokemon sanki buradayken değiştirilebiliyordu. Çok mu yanlış hatırlıyorum? Yok, hayır, yanlış hatırlamıyor olmam lazım. Change name, take out of Pokeball, check some move Pokemon, change name. Hayır. Tam emin değilim ama öyle bir şey yapabiliyorduk diye hatırlıyorum. Evet, değiştirebiliyormuşuz.
Bu arada Pokemon'ların şu etrafında işte mavi olanlar ve kırmızı olanlar var. Onların da herhalde her Pokemon'un farklı özellikleri varmış. Onu sonradan fark ettim. Bilmediğim bir bilgiydi. Hani boyutlarına göre farklı özellikleri olabiliyormuş Pokemon'ların. O da Pokemon çeşitliliği adına, hani bir şeyler yakalamak adına çok ilgi çekici. Örnek veriyorum şu an mesela bu sanırım büyük beden, ha, tiny, maviler tiny'ydi. Tiny bir Pikachu yakalayacağız. Yakalayabilirsek tabii. Ama önce onlara biraz yiyecek göndersek çok daha güzel olurdu. Ha, yakaladım. Teşekkür ederim. Peki aynı Pokemon'dan ikinci kez yakaladığımda neler oluyor? Evet, bayağı XP kazandık bu arada. Oddish 8. seviyeye çıktı. Çok güzel. <laughs> Hepsini tek tek böyle anlatacaksa işimiz var. Hepsini tek tek anlatacak ve işimiz var. Tamam, anlaşıldı. Evet, özellikleri S-White, yani kendisi minnak bir kardeşimizmiş. Pokemon kutumuza yolculuk yaptılar. Oddish'imiz var. Buradaki bütün Pokemon'lardan birer tane olduğu için çok fazla ses çıkartmayacağım da Caterpie gözümden kaçmış oradaki. Run away, <laughs> kaç. Sanırım aynı Pokemon'dan ikinci kez yakaladığımda başıma neler geleceğine dair olan bilgiyi bir arkadaşımız yorumlarda vermişti. Ama şu an hatırlayamıyorum tam olarak. Hani aynı Pokemon'dan ikinci kez yakaladığımda ne oluyordu hatırlayamadım. Şuradaki Poketop'unu almak istiyorum ama oraya kadar arada derede bir şeyler var mı? Yok. Raspberries topladık 3 tane. Çok güzel. Umarım senin önünden mi geçsek? Aa, tam dönerken yakalandım. Evet. Tamam, oyun oynamayacağım. Hadi gel seninle savaşalım. Savaşıyorsak tabii. Ay yok, seninle savaşmıyormuşuz zaten. Tamam. Ama yok yok, bak bu ilerideki arkadaş kesinlikle beni çağıracak. Tamam, durduracağı belliydi bunun. Uzaktan uzağa belliydi. Bulbasaur'ın mı var? Keşke benim de bir Bulbasaur'ım olsa. Yani Les Brittany keşke... Ha yok, Bulbasaur arıyorsun ya da bilmiyorum ya. İngilizceyi o kadar oturup da yorumlamaya çalışmak boşa bir çabaymış gibi geliyor bana. Çünkü anlamadığım konuda habire yorum yapmaya çalışıyorum. Görüşürüz. Tek Pokemon olması güzel, keyifli. 18 XP'mizi aldık. 10. seviye oldu dostumuz. Special Attack 1 artı. Güzel. Olsun. Bütün Pokemon'larımız seviye atlamadı mı? Atladı ama 80 Pokedolar, 3 Poketopu. Teşekkür ederim. Ağzının aldığı ifadeye bak.
Metapodlar. Her Pokemon'u görebiliyor olmak güzel. Böylelikle hani diğer Pokemon Fire Red'de şu an şeyle uğraşıyoruz ya. Neydi onun adı? Repels kullanmakla uğraşıyoruz Pokemon'lara yakalanmayalım diye. Burada en azından Pokemon'ları görüyorsun ve çok böyle anında karşına, aniden karşına çıkacak bir tane olmadığı sürece Pokemon'lardan yakalamak istemiyorsan kaçarak gidebiliyorsun. Keyifli dışarıda görmek onları. Koş bakalım. Sevgili dost. Tek bir saldırılık işi var ama ben bir Quick Attack atmasa mıydım ya? Yani Quick Attack pek işe yaramayacaktır. Çünkü kabukları güçlü bir Pokemon'dan <laughs> bahsediyoruz burada. Ve kendini daha fazla güçlendirdi. Defansını artırdı. Yine Quick Attack gideceğim. Hızlı saldırı. Ve ikinci kez yaptığımda hiç takılmadan çok hızlı bir şekilde hızlı saldırımızı yapabildik. Teşekkür ederim. PG 9. seviye. Keyifli. Mirror Move. O neydi? Ayna taşıma, ayna hareketi. Bilemedim. Burada kimler var? Bak ağaçtan göremiyorum. Burada bir Pokemon varsa, evet burada bir Pokemon varmış. Sanki şu köşede bir tane Poketopu görmüştüm az önce. Çok mu yanlış gördüm yoksa şu an çok yanlış yerlere mi gidiyorum bilmiyorum. Tamam, burada da kimse yok. Ama senle savaşacağız galiba. Merhaba. <laughs> Tamam, buradan çıkana kadar bir bölüm. Dediğim gibi sadece keyfini çıkara çıkara gitmeye çalıştığım için hani ilerlemeliyim, daha ötelere gitmeliyim, daha fazla Pokemon yakalamalıyım. Yok, sadece keyfini çıkarmaya çalışıyorum Let's Go serisinin. Ve umarım daha fazla keyfini çıkarma şansımız olur. Ve PG'de tekte gider. Güle güle, çok tatlısınız. Çok güzelsiniz ama Nidoran. Burada şu andaki takımdan herkes tabii ki benimle birlikte kalmayacak. Ama takımımızı birlikte kurabiliriz. Dost kesin, yani Pikachu bizimle birlikte Pikachu olarak devam edecek oyun boyu. Fakat takımın geri kalanı için sizlerin fikirlerini ve isteklerini göz önünde bulundurabilirim. Bu ormanda şu an için yakalamadığım herhangi bir Pokemon kalmadı galiba. Evet. Normalde Fire Red oynarken burada Pikachu arardık. Zaten şu an bir nevi yanlış bilmiyorsam eğer, çok yanlış bir konuşmuş olmayayım. Fire Red'in normal şeyini, yani 3 boyutlu halini oynuyor gibi bir şeyiz.
Eğer çok yanlış bilmiyorsam zaten Fire Red'de Yellow serisinin remake'iydi, yeniden yapılmasıydı. Bu da sanırsam Fire Red için geçerli. Bilmiyorum ya, bilmediğim konularda çok fazla konuşmayayım. Siz doğrusunu yazarsanız çok mutlu olurum. Ya yaptığım hatalara cevabını vermiş olmanız, hani doğrusunu anlatmış olmanız beni mutlu ediyor bu arada yorumlarda. Evet, son zamanlarda normalde yorumların hepsini cevaplayan bir kanal olmama rağmen son zamanlarda yorumları cevaplayamıyor olsam da yorumları hele hele özellikle bazı oyunların yorumlarını okuyor ve kendimi genişletmek nedir ya? Geliştirmeye çalışıyorum. Düşünsene, yorumla kendimi genişletiyorum. Çok çok saçmaladım. Evet. Teşekkür ederim. Şaşkın suratlarını çok seviyorum. Sen zaten bana yenilmek için varsın. Yani sana karşı kaybedersem yoluma devam edemiyorum ki. Merhaba. The higher a Pokemon CP is, the higher its combat power. I hear CP is only made up of various stats and things combined. Ne güzel, biliyormuş gibi okudum değil mi? Böyle saçmalaya saçmalaya. Çöp kutularının içinde bir şeyler var mıdır acaba? Yokmuş. Şansımı denedim. Çöpçü geldi. Geildi. Geldi. Rattatamız var mıydı? Rattatamız vardı galiba. Burada bizde olmayan bir Pokemon var mı? Sanırsam hayır. Evet ya. Biz şu an Fire Red'in remake'ini oynuyor olmamız lazım. Çok yanlış bilmiyorsam eğer. Daha yeni geldik buralara ve yeni buradan bir Pokemon almıştık. Mr. Mime takası yapmıştık. Eğer neden bahsettiğimi bilmiyorsan Erdem. Erdem, <laughs> umarım en kısa zamanda sağlığına kavuşursun, bizim gerçek Erdem'imiz. Yani bir level atladığımız. Hey, neler diyorsun bana? Yine mi? Yapma. You know there is a Pokemon Gym up this way. Aa, bu yolda bir Pokemon eğitim merkezi olduğunu biliyor musun? Onunla savaşabilir ve savaşabilirsin ama o gerçekten çok güçlü. Eğer daha güçlü olmak istiyorsan definitely gotta try to take him on. Onu yenmeyi denemeli misin? Bir saniye. Senle mi savaşacağız yine? Aa, 5 potion verdi. Çok teşekkür ederim. Erdem'le bu sefer çok iyi arkadaş olarak gidiyoruz. Tamam, teşekkür ederim. Kendinin en iyisi ol. Yani en iyi olmak için çalış. Gücünün en iyisini kullan gibi bir şeyler söyleyip güzel temennilerle ayrıldı yanımızdan ve bize hediyeler verdi. Teşekkür ederiz. Bütün Pokemon'larımız iyileşsin bakalım. Rattata'mız vardı galiba ya. Yok muydu yoksa? Yakalamadık mı biz Rattata? Şu an biliyorum çok boş bir iş olacak ama bakacağım, bakmak istiyorum.
Oh. Evet. Spearow yerine Rattatan varsa Rattata'yı getireyim. En azından gözümün önünde olsun. Evet. Varmış Rattata'mız. Add to party. Kimin yerine? Spearow yerine. Teşekkür ederim. Tamam, Rattata'mızın olduğunu biliyoruz artık. Peki. Biz şu anda buranın Pokemon merkeziyle savaşabilecek bir güçte değiliz. Ama yine de şansımızı denemek istiyorum. Şöyle evleri de bir gezeyim. Neden geziyorum? Hayır, çıkıyorum. Evler benim için tehlikeli. Çok geç açılıp kapanıyorlar. Yolun sonuna doğru bir gidelim. Ya sen nesin? Merhaba. Geodude. Dağcılar da çok şirin. Çizimler çok hoşuma gidiyor. Evet, ileride bir gün buradan fosil alacağız. <laughs> Allah'ım dur. Gel bakalım. Allah'ım Slowpoke. Çok severim. Partide kullanmam tabii ama kendisini çok severim. Şurada bir Poketop var. Onu nasıl alıyorum? Onu kaçırmak istemiyorum. Bir saniye. Ha, bu tarafa gidemiyorum bile. Yo. Tamam, onu bir ara bakarız ya. Pokemon merkezine girip boyumuzun ölçüsünü alalım ama. İlk Pokemon merkezi maceramız. Aa, seyirciler de var bu sefer. Çok güzel. Ya. You are here to challenge the gym, aren't you? Buraya eğitim merkezi ile Pokemon merkezinde savaşmaya geldin, doğru mu? Ben bir eğitmen değilim. Fakat ne? But I can tell, sana söyleyebilirim. If you are worthy of challenging the gym leader. Hadi bakalım başlayalım. Yani kaya türü ona karşı çimen ya da su türü Pokemon'lar kullanmalısın. Su türü ya da tamam, Nidoran aslında ya da Oddish'imiz var ama Nidoran'la gitmek. Aa, you can find grass grass tip yok. Beni geri mi attı? Aman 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 dur, Oddish'imiz var. Sorun yok. Tamam. Ben bunu bilmiyordum. Bu çok farklı. İlla ki su ya da bitki türü bir Pokemon ona göstermemi istiyor. Tamam. Yani bu da çok ilginç bir kriter olmadı mı? Merhaba. This is the Pewter City Gym. Hadi bakalım. Pewter City Pokemon Merkezi Brock'un ilk Picnicker Amara. Gel bakalım.
Merhabalar. Geodude. <laughs> Geodude'a karşı hiçbir şey yapamayacağız bu arada. En azından şansımızı deneyelim. Thundershock hiçbir şey yapmayacak. Evet, doesn't affect. En azından şu an defansını güçlendiriyor Geodude'un. Yani ona karşı hiçbir şey yapamam. Pokemon değiştirmem lazım. Oddish'i de hiç geliştirmedik. Oddish'in saldırılarını da bilmiyoruz. Ama deneyeceğiz. <laughs> Kaçışa bak. Oddish, kop gel bakalım. Tackle yapma. Yapma. Çok canım yanmasın. Çok güzel. Evet, bakalım ne saldırımız var. Absorb var. Yani biraz etkili olacaktır diye umut ediyorum. Şaka yapıyorsun. Süper efektif. Oddish? Yavrucuğum sen ne yaptın öyle? Aa. Bir de seviye 9 olduk. Çok güzel. Çok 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 güzel ya. Ben bu kadarını tahmin edememiştim. Oddish'ten bunu beklemiyordum. Ayıp ettik Oddish'imize. Merhaba. Stop right there. Orada dur bakalım. Ama neden öyle sert davrandın ki? Bir de çocuk dedi bana. Sanki kendisi başka bir şey. Gel bakalım. Kamperliyim. <laughs> Çok iddialı bir şekilde Geodude'unu attı. Az önce ben korkuyordum, şu an senden hiç korkmuyorum. Çünkü Oddish'imizin varlığı şu an büyük bir güven veriyor bana. Switch. Kop gel bakalım Oddish. <laughs> Gösterelim onları. <laughs> Ya Pikachu'nun kaçışı çok güzel değil mi? Pika diye. Tackle. Abo. Sert oldu bu. Ama Absorb bizi bekler. Ve tek atabilecek miyim yine? Evet. Evet, süper efektif. Çok güzel. Hem de can yenilemiş oluyoruz böylelikle. Teşekkür ederim. <laughs> 140 Pokedolar. Bunlar şey vermedi, Poketopu vermedi. Ve işte o büyük karşılaşma. Seyircilere şöyle bir bakayım diyeceğim de bu tarafta seyirci kalmamış. Merhaba, Brock. So, you are here. Demek buradasın. Ben Brock. Pewter şehri Pokemon merkezinin lideriyim. You can see just by looking. Sadece etrafına biraz bakarak benim Pokemon'larımın güçlü kayalardan, taşlardan oluştuğunu görebilirsin. Şu an uydurdum, çaktırmayın. That's right, my Pokemon. Benim bütün Pokemon'larım kaya türü. Benimle savaşacaksan eğer kaybetmeye hazır ol.
Bana kendinin en iyisini göster. Bana kendini göster. Ya o nasıl bir deyimdi? Bak, onu tam kafamda oturtamadım şu an. Uh-oh. İki Pokemon'u var. Çok havalı bir şekilde giriş yaptı ve Geodude'la başlıyoruz. Ardından Onix gelecek. Eğer aynıysa. Ki aynı şu ana kadar her şey. Pokemon'umuzu değiştirelim. Burada şöyle bir sıkıntı var. Geodude 11. seviye ve bizim Oddish'imiz sadece 9. seviye. Büyük ihtimalle şu an biraz canımız acıyacak ama iki seferde en kötü ihtimalle alabiliriz diye düşünüyorum. Tekte aldık. Süper efektif ve tekte süper. Hem de canımız doldu. Bu çok iyi oldu. 54 XP büyük ihtimalle Pikachu 11. seviyeye çıktı. Büyük ihtimalle şu anda şey olacak. Onix'ten sonra Switch değiştirmek istemiyorum. Onix'i de yenersek Oddish'te bir seviye atlayacak her türlü. Oy oy oy. Onix, senden bir tane istiyorum ya. Senden bir tane bulmalıyız. Rock Tomb attı ama bana denk gelmedi ve yine direkt tekte aldık. Çok kolaydı. Gerçekten çok kolaydı. Hiç bu kadar kolay olmasını beklemiyordum. 84 CP. Hadi bakalım. PG 10. seviye oldu. Takım Nidoran 9. seviye. Double kick öğrendi. Çok güzel ama bir tanesini unutması gerekiyor. Leer'ı unutabiliriz, evet. Leer'ı unutalım ve zaten kullanmayacağım. Büyük ihtimalle kullanmam. Ama sizlerle birlikte oluşturacağımız için az çok siz karar vereceksiniz. Rattata da 7. seviye oldu. Bir Raticate buluruz artık. Raticate yaparız onu. Ah. 1920 Pokedolar çok güzel. İyi para. Allah bereket versin. Teşekkür ederim. Kaya rozetimizi aldık. <laughs> Ay, bu sahneyi göremedik mi? Kötü oldu. Çok teşekkür ederim. Pokemon'larımı 20. seviyeye kadar eğitebilirim. 20. seviyeye kadar bana itaat ederler. Bir de Hate Hat What artık nasıl okunuyorsa TM1 hediyesi aldık. Teşekkür ederiz. Bu bizim için ilk ve harika bir adımdı. Güzeldi, keyifliydi. Hiç beklemiyordum. Hey, you there. Buradasın Acemi. Sen kimsin? Sakın söyleme. Sen karga olmalısın, doğru mu? Bunu nereden biliyorsun?
Ne? Benim Gramps said. Gramps büyük babam mı söyledi? Nasıl yani? Ben Blue. Şaka yapıyorsun. Pallet Town'dan iki tane çocuğun bir eğitmen olmak için yola çıktığını duydum büyük babamdan. Ve seni kontrol etmeye geldim. Bir saniye, bu hangi oyundaydı? Profesör Oak'ın torunu muydu? 5 tane Great Ball hediye etti. Çok teşekkür ederim. Yakalaman için çok daha yardımcı olacaktır. Çok güzel. Ben bu ayrıntıyı bilmiyordum. Yani baş rival'ımız Erdem değil aslında. Yani Erdem arkadaş, hepsi arkadaşımız bu oyunda. Ben onu çözemedim. Normalde böyle bir hırslı olan olurdu aralarından bize. Gerçi Erdem'le aynı hırsla, aynı rekabetle devam edeceğiz de. Yine de hani bu kadar dost canlısı beklemiyordum. Blue'nun gelmesi falan iyice şaşırtıcı oldu benim için. Bu yeni. X Defense. Tamam, güzel, teşekkür ederim. Buradan geçebiliyormuşuz. Markette neler var bakmayacağım. Şu binaya bir girelim bakalım. Müzeye bir giriş yapalım. Aa, çok güzel şu an müze. Ne yapıyorsunuz orada? Evet, orada Amber orada. Katı öğrendikten sonra oraya gidebiliriz. Merhabalar. 50 Pokedolara içeri girebilirsin. Evet, 5000 Pokedolarımız varmış bu arada. Teşekkür ederim. Oo, çok güzel. Kabutops fosili. Bir aerodaktil. Burada ne var? Burada ne olduğunu şuradan mı göreceğiz? Aerodaktil fosili. Üst kat. Merhaba. Yani sizinle pek bir işim yok. Sen nesin? Aydan bir ay taşı. Aydan bir ay taşı. Evet, çok güzel bir açıklama oldu bu arada. Ufaklık, sen ne yapıyorsun orada? Bir ay taşı. Merhabalar. Burada da bir uzay gemisi var. Sanki buradan birileriyle konuşunca bir şeyler oluyordu ama yanlış da hatırlıyor olabilirim tabii. Yanlışlıkla tekrardan konuşmaya bastım. Olmadı. Neyse, etrafı dolaşmış olduk. Burada neler varmış? Meteor parçaları. Güzel. Bir tek bunlarla konuşmadık. Ayıp olmasın. Bir de onlara seslenelim. Bir de bu kız çocuğuna seslenelim. Pikachu'muzu sevdiler. <laughs> Tamam, herkes de böyle muhabbetli tatlı bir görüştükten sonra yavaştan buradan uzaklaşabiliriz. Yapacak bir şeyimiz kalmadı. Burada kat itemini, kat HM'sini öğrendikten sonra, yeteneğini öğrendikten sonra yan taraftan gidip o neydi onun adı?
Fosili alacağız. Merhabalar. Bu eve yanlışlıkla girdim. Farkında olmadan girdim. Merhaba merhaba, ben gidiyorum. Size iyi günler, sağlıklı günler. Dikkat edin, maskesiz sokağa çıkmayın asla. Şakası yok bu işin, biliyorsunuz. Lütfen. Bu tarafta bir şeyler var mı? Evet, bunu kesmek gerekiyor diyor. Bildiğimiz şeyi yine de bir gidip bakmak istedik. Olur öyle şeyler. Dur, yola girmeyelim. Aa, aşağıda bir yer var. Ha, yokmuş. Sadece yukarıya doğru çıkıyoruz. Siz neler yapıyorsunuz? Merhaba. Şşş. Ne yaptığımı biliyor musun? Hayır. I'm spraying repel around to... Aa, etrafa repel sıkıyorum vahşi Pokemon'lardan çiçeklerimi korumak için. <laughs> Çok güzel. Repel dedik o kadar, repelin muhabbeti döndü değil mi? Evet, bu bölümde buraya kadar olsun. İzlediğin için çok teşekkür ederim. Devamının gelip gelmeyeceğinin bir garantisi yok dediğim gibi. Eğer keyif aldıysan videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı ihmal etme. Kendine çok ama çok iyi bak. Ufaklık, sen benimle savaşırsın zannetmiştim. Aa, kaya rozetini gördü ve çok hoşuna gitti. Ne diyor? Evet. Oraya gitmemi mi ifade ettin? Yani hani gitmelisin mi diyorsun? Tamam ya, senin tavsiyene uyacağım. Merhabalar. Ne alabilirim? Pokeball alabilirim, Great Ball alabilirim, Potion, Antidote, Burn Heal, Escape Rope, Repel. Repel yine kullanabiliyormuşum bu arada. Rear Hits, Guard Spect. Bunları şu an için kullanacağımı düşünmüyorum. Repel yine alabiliyormuşum. Escape Rope kullanabilirim. Önümüzde bir mağara var. Ama şu an için herhangi bir şey almayacağım. Bütün paramı Great Ball alsam olmaz. Bu paraya ileride ihtiyacım olacak benim ya. Biraz Pokeball alayım. Kaç tane var bende? 65 tane var zaten. Great Ball'dan da 5 tane var. 5 tane Great Ball alalım. Almaktan vaz mı geçtim? Dur, alacağız dedik bir kere, alacağız onu. Tamam. Bulunsun, böyle çok kıymetli bir Pokemon görür de yakalayamazsak normal Poketop'uyla hemen kullanırız Great Ball'umuzu. Evet, az önce vedalaşmıştık farkındayım ama ben bunu çok yapıyorum. İzlediğin için çok teşekkürler. Kendine çok ama çok iyi bak. Sağlıcakla kal. Maskeyi unutma.